Ankara'da kuşburnu hasadı vakti başladı. Birçok ilde meşhur olan kuşburnu pek bilinmez ama Ankara'da da çok yerde böyle yol kenarlarında yetişen, büyüyen bir meyve türü. Şifalı bitkiler unsurlarında birçok yerde geçer. yüz gramında bir kasa portakalda olduğu kadar C vitamini olduğu söylenir. Başta kış hastalıkları olmak üzere birçok öksürük, bronşit, antioksidan özelliği, bağışıklık sistemini geliştirmesi gibi özellikleri var. Şu anda hasat yapılıyor zaten. Bu yaklaşık Ekim sonlarına, Kasım'a kadar yerine göre süren bir şey hasadı. Çok kıymetli bir bitki. Böyle birçok salaş yerde, rastgele yol kenarlarında, dağlık arazilerde bile yetişebilen faydalı bir bitki. Tavsiye ederiz.